Hepinize selam arkadaşlar, ben Aslıcı. Bugün sizlere bir tane konu buldum. Daha fazla uzatmaya gerek yok. İlk parta geçelim. Evet arkadaşlar, ilk parttan karşınızdayım. Şimdi bir tane arkadaş demiş ki şu anda ekrana koydum. Hassasiyeti full yapacağız. Tamam mı? Yaptım. Ve Legolas olacağız arkadaşlar. <laughs> Legolas. Neyse. Oğlum dur dur. Kontrol edemiyorum. Bu arada arkadaşlar yan çardayım. Yan çarın <laughs> ismi bu. Aha. Abi çok zor olacak ya. Adam üst... Ah tamam. Ya <laughs> oğlum. Bu ne ya? Ben böyle nasıl oynayacağım? Ya ben böyle fi <laughs> video fikrine başlayacağım ya. Neyse. Lan <laughs> oğlum bak bir de <laughs> bekle. Şunları aldım. Tamam gider. Çok fena, çok fena. Hadi. Allah. Çok fena, çok fena, çok fena. Abi bir de lag mı var ya? Bir de lag çıktı başımıza.
Amına kodumun lavuğu seni.
<laughs> Oğlum bu ne? Lag var. Bu arada arkadaşlar şu anda ekranda görmüş olduğunuz gibi like atabilirsiniz. Bu montajı çok seviyorum. Ya lan az çok alıştım. Bekle. Çok çevirmeyeyim bari. Abi. Oy. Çok fena lan. Abi bak adam kill yapmış. Bir de ben balta mı? Ah dur dur. Abi gelme abi. Lütfen abi. Oğlum. Gel. Gel.
Bloğum bitti. Ya bak zaten hassasiyetim çok şey var. Abi. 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 <laughs> Ya <laughs> oğlum subliminal mesaj veriyor.
Hayırdır birader?
Oğlum hadi. Ya bana ne, sen gel be. Aa, hassasiyet çok fazla. Ya bak zaten hassasiyetim. Yani bir de oh, ben varken olmaz şeyi bile aldım yahu. Hadi be, şu adamı alayım. Millet hep birbirlerini kırmış, ben hala yan komşumlayım. Allah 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 Allah. Bir de Legolas olacağız ha. Neyse. Ya ben sizin vereceğiniz video fikirler. Oh. Oğlum böyle bile çok proyum. <laughs> Mouse'umdaki hassasiyeti mi azaltsam lan? Oğlum gelsene. Nice yazıyor. Ha yok. Gel lan buraya. Abi düz salma saldırma. Oğlum Legolas olmaya ne gerek var? Bu bile yeter lan. Bakın ya. Ben adamın kesene kadar on beş elmas birikmiş. Yuh be. Hatta on altı oldu şimdi. Bekle be. Abi hızlı yol yapamam. Yapıyorum takır takır.
Bismillah. Bir de bu maçı kazanırsam var ya, ben başka hiçbir şey istemiyorum. Neyse şimdi. Evet. Legolas olacağız. Hemen. Normalde buna hiç vermek istemezdim ama neyse. Hadi biraz daha. Ortaya mı gitsem? Alamam ki. Alabilir miyim? Acelem de var. Hassasiyetim de mis gibi. Oh. Ha, su kovası olsaymış. Neredesiniz lan? Bakın arkadaşlar, bu videoda çok emek var. Lütfen bu emeğimi like'la karşılaşır <laughs> Dur. Karşılarsanız çok mutlu olurum. Bir de abone olun he. Şu turuncunun base'ine gideyim de. Kırayım onu. Aa lan düşüyordu. Hadi. Hayda. Ben bu arada... Aa, şş, şş. Evet arkadaşlar, çok iyi bir Lego <laughs> Legolas'ı. Ah! Abi bu hassasiyetle ben ne yapabilirim? Bir kere vurayım. O be... Aha vurdum vallahi Legolas işte. Bum bum. Atma. Hayır, takım alamayız. <laughs> Zaten videodayım. Nasıl takım alalım? Ban yeriz be. Sen bunu bana yaptın ya. Oğlum kolsuzum <laughs> ben ya. Hadi be. Şu şunu yap. Hayır, hayır, hayır. Öl <laughs> ya neyse. Evet arkadaşlar, ikinci parta geçelim. Geçtik zaten. Neyse. Arkadaşlar bakın. Şu an benim yaşadığım acıyı bir tek benim gibi bunu yapmaya çalışanlar anlar ya.
Legolas olmaya çalıştım ama yok. A Oğlum ben nasıl bileyim ya. Bana dediğim gibi yan çardayım. Aa tamam, öldü. Bu arada arkadaşlar şu anda ekranda görmüş olduğunuz gibi like atabilirsiniz. Bunu hep söylemeye gerek var mı ya? Direkt basın şu like'a ya. Abone de olun lütfen ya. Anam. Neyse ya, biz devam edelim. Hayvan gibi hassasiyet var. Bakın arkadaşlar şimdi mouse'un hassasiyetini de arttırıyorum. <laughs> Bakın. Bir çeviriyorum hemen gidiyor, neyse. Nereye gidiyorum bak. Yani ben Legolas nasıl olacağım ki? Bari şuradaki elmasları alayım. Elmas var mı acaba? Lan oğlum yanlış yere geldik. Ama neyse boş ver ya. Direkt
Two thousand years later.
şükür. Aa, yanlış bir şeye basmam inşallah. Lan gel artık. Bu arada arkadaşlar şu anda e, Discord'a gelebilirsiniz. Discord'da yani uğraşıyoruz. Bot yaptık. Yaptık değil, yaptılar yani. Heh. Neyse. Ah. Hadi Legolas. Göremiyorum ki. Hadi. Ah. Abi ama bu Legolas değil, kanserlik. Al, korktum. O adamın canı kalmadı be. Ya tek ya bir de tekrar mı kasılacağım?
Two hours later.
Abi bu ne ya? Ya ben bu soruyu soranın kafası <laughs> neyse.
Şöyle gidelim. Lan oğlum. Buralara kadar mı geldin ya? Ayıp ya. Haraç mı topluyorsun oğlum sen ya? Bu videoyu bir de montajlayacağım. Sonra da yarın atacağım videoyu ha. Şş, oğlum ben de çok iyi bir YouTuber. <laughs> Zümrütleri toplayayım bari. Oo, yumruk yay mı alsam? Aynen. Abi çok zor ya, hassasiyet çok fena. Şöyle elmas setimi çekeyim. Yumruk yayımı alayım. Obsidian mi yapsaydım ya? Tamam. Bir miktar şuraya koydum. Oku da şöyle koydum. Güzel ko... Neyse. Arkadaşlar bakın. Oyuna girin. Tamam mı? Girdikten sonra benim gibi hassasiyetinizi fullleyin. Sonra okya çekin. Şimdi anlarsınız o zaman benim durumumu. Hani şu an şey diyor olabilirsiniz. Ha, yapamıyor salak. Ben yaparım. Falan diyor olabilirsiniz ama gerçekten çok zor. Abartmıyorum yani. İnanmıyorsunuz gitsin kendiniz görün lan. Bir şey mi yapayım? Abi adam görünmez. Ha yok. Gel lan. Aa, <laughs> bir tane çok fena koydu. Hayır. Kaç canı var lan onun? Güzel güzel yumruk yayı olduğu için bayağı bir götürüyor. Adam sen şuradan geç. Lan yay <laughs> okumuz ne diyorum ya? Kum bitecek. Hayır olamaz. Ya gelmezsen gelme. Gelme kaprime istemem.
Aa, kaç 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 kaç. Ah! <laughs> Lan oğlum. Yani şu an altı F dört çekmemek için kendimi zor tuttuğum için direniyorum. Gel lan buraya. Ya bak. <laughs> Ya elmas. Gerçi ben de elmas dedim. Hemen abi şunları. Puh. Şuradan güzel bir kılıç çekelim. Yes. Hadi. Hadi. Oğlum çok fena bir Legolas'ım ben ya. Şimdi adamsan gel yazsam gelir mi? Video çok uzun <laughs> oldu. Bir de bunun yüklemesi var lan. Ha ha boşa düştü ya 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 ya. Ya ya. Bu arada arkadaşlar şu anda kendi yaptığım tekstür pack'teyim ha. Gerçekten bu pack'i ben yaptım. Al kork. Oğlum şöyle durmayın lan karşımda. Lan oğlum kılıçla vursaydım işte ya. Ya bir de beni mi kır... Ha yok. Ya bak. Neyse arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Legolas olamadım ama siz yine de beğenmişsinizdir umarım. Neyse bir dahaki videoda görüşürüz.